Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir kış çorbası yapalım. Hemen hazırladım malzemelerim yanıma. Hemen başlayalım. Tenceremi alayım ocağa. Şöyle bir çay bardağı kadar mercimeğimi yıkadım. Tencereme alıyorum. Bir dilim kabak, yarım da kuru soğanımızı küp küp doğradım. Tencereme yine aynı şekilde alıyorum. 2 tane havuç halka halka doğradım ve 2 tane de orta boy patateslerimi tencereme aldım. Sıcak suyumu üzerine döküyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Sebzelerim içinde yumuşayana kadar kaynamasını bekleyeceğim. Evet, çorbamız kaynıyor. Sebzelerimiz biraz daha pişmesi gerekiyor. <clears throat> Hafif yumuşasın. Çok. Tenceremizi kapattım. Sebzelerimiz yumuşamış. Blenderla çekelim şimdi. Çorbamızı blenderdan geçirdim. Hafif tereyağını bir kaşık kadar erittim. Şimdi biraz da sıvı yağ üzerine ekledim. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası. Bir çay kaşığı kadar da pul biber ekledim. Yine biraz da karabiber ekleyeceğim. Bir çay kaşığı da nane ekleyeceğim arkadaşlar. Kavanozumda kalmamış. Hemen kavanozuma koymak için hemen yanıma alayım. Hemen nanemi de ekliyorum bir çay kaşığı kadar. Çorbamızın üzerine sosumuzu, elimden kaydı.
Harika bir çorba oldu. Tuzumuzu da atalım. Ocağımızı yakıyorum tekrar. Tekrar 1-2 taşım kaynatmak istiyorum. Sosuyla birlikte de 2-3 dakika kadar kaynaması lazım. Ondan sonra mis gibi bir çorba. Kaynarken arkadaşlar 2 tane de kemik suyu koyuyorum. 2 tane tablet halinde. Evet, çorbamız hazır şimdi. Şimdi servisimizi yapalım artık. Evet arkadaşlar. Bol limonlu harika bir kış çorbası oldu. Umarım sizler de yapıp denersiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.